Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah ve tebârekallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kavluhu el hak ve lehul mülk ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü Ariflerin aşkullah yolundaki hallerinde Şems-i Tebrizi ile Şam'dan gelen bir mollanın arasındaki aşk dersini anlatmaya çalışacağım. Dilimiz döndüğünce inşallah. Bir gün Konya Karatay'da mescitte Şems-i Tebrizi Hazretleri tefekkür halindeyken, ikindi namazını beklerken yanına bir molla gelir. Bu molla Şam diyarından gelmiştir. Çünkü merak eder. Mevlana'yı ilim meclislerinden ayıran Şems-i Tebrizi ne yapmak istemiştir? Onu öğrenmek ister. Ve gider mescitte sorar, Şems-i Tebrizi kimdir deyince ileride oturan tefekkür halindeki zattır derler. Şems-i Tebrizi Hazretleri Allah'ı tefekkür eder, zikreder, şükreder bir haldeyken o Şam'dan gelen molla ona selam eder. Efendim der, Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun. Ben Şam diyarından geliyorum. İlim tedrisatı ediyorum. Benim bir merakım vardır. Mevlana ile aranızdaki olay nedir? Bunu öğrenmek isterim der. O da der ki sen aşkımı öğrenmek istersin. Nacizane anlatırsanız biz de dinleriz der. Şems-i Tebrizi Hazretleri bakar ki vakte, saate kırk dakika vardır ikindi ezanına. Bakalım der, sığacak mı bu vakte aşkı anlatmak? Aşk bir ummandır der. Aşkın başı vardır, sonu yoktur der. Aşka dalan, dalan der, kendini kaybeder. Kendini kaybedip hakkı ermesi için de yanına bir mürşit gerektir der. Aşkın der iki yönü vardır. Bir maşuğa bakan tarafı, bir de aşığa bakan tarafı vardır. Aşık olan Allah'a giden yolda nefsani sevgi, sevgi ve şehvetlerden, keyfi ve asli arzulardan, ihtiyaçlardan kendini alıkoymasıdır. Ne için alıkoymasıdır? Bir hedefi vardır. Hedef Mevla'dır. Hakka vasıl olmaktır. Fakat neyle olacaktır bu? Severek, isteyerek, iştiyakla olacaktır.
Bir der mümin ilim dahi okusa ama Allah'ı bilmese neye yarar ki? Bir mümin her türlü tedrisatı yapsa, Allah'a yakın olamasa neye yarar ki? Niyeti düzgün değilse, o ilmi kibir için okuduysa, gurur için okuduysa, falanca insana, falanca üstada, üstad üstünlük taslamak için okuduysa, o ona heder olur, keder olur. O ona bir yol olmaz. Allah yolunda o ona engel olur. Din-i mübini öğrenmek isteyen üstadlar aşk ile, şevk ile halis niyette ilim okumalıdırlar. Hem okumalıdırlar hem de amel etmelidirler. Evet, burada köprü ve kılavuz da hak dostları mürşitlerdir. Dedik ya der, aşık bir tarafı maşuğa bakar, bir tarafı da dünyaya bakar. İki arada bir derede kalır. İşte bu iki arada bir derede kurtaracak olan bir halis rehberdir der. Evladım, kendine bir gönül yoldaşı edersen o da seni hak sırdaşı eder der. Maşuğa yüce Allah'a kavuşmak istersen <clears throat> o dikenli çileli imtihanlı yolda her türlü belalara, musibetlere katlanmak dilersen onun da feyzi füyüzatı aşktır evlat. Aşkın başı sabır gerektirir, acıdır. Ortası mülayimdir, sabredersin, kıvama gelirsin. Sonu ise maşuğa kavuşmaktır, tatlıdır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kendisi bir ilim deryasıydı. Arapça ilimler okumuş, Farsça ilimler okumuş, Rumca ilimler okumuş ve birçok eserde yazmış, aktarmış, tedrisat yapmakta idi. Ve dahi Bahaettin Veled Hazretleri babasından da Mevlevilik dersi almış. Seyyid Burhanettin Hazretlerinden de tasavvuf ilmi almıştı. Bir kişiyi yanında ya parayla tutarsın ya da mana ile tutarsın. Bir kişiyi yanında ya ücretle tutarsın ya da muhabbetle tutarsın. İşte bizi bir araya getiren ilahi muhabbetullah'tır.
Biz de şer'i ilim okumuştuk. O da şer'i ilim okumuştu. Fakat ne gerekiyordu? Aşkı muhabbet gerekiyordu. Biz Mevlana ile ikimiz birbirimizi açtık. Birbirimize gönül yoldaşı olduk. Sırdaş olduk ve aşk yolunda hı, hak yoldaşı olduk. Dostu gör, dost olasın. Dostsuz Allah'a nasıl varasın? Aşka gel aşka, gel gidelim hakka der gibiydi Şems-i Tebrizi Hazretleri. Peki der o molla ona. Günlerce bir odada bunları mı konuşuyordunuz? Evladım, aşk deryasına dalarsan çıkman mümkünatı yoktur. Biz alemleri seyran ederiz. Alemi berzah, alemi ervah, alemi hilkat, alemi lahut. Ta vesileye kadar çıkarız. Çıkartan Allah'tır. Sebep olan da Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah bütün kainatı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine yaratmıştır. Kendisi demiyor mu Yüce Allah? Ben bir gizli hazineydim. Bilinmek, sevinmek istedim der. Yüce Allah buyuruyor ki bir ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Yuhibbunahum kehubbullah. Onların sevgisi eşed hubben lillah li hayr şedid. Diğer kulların başkalarına olan sevgisinden imanlı kulların sevgisi Yüce Allah katında daha değerlidir. Demek ki Allah katında kendisine iman eden kulların sevgisi diğer kulların sevgisinden daha üstünmüş. Öyle ya. Hazreti Muhammed Aleyhisselam daha önce ona iman etmemiş, onu çoban gibi görenler, onu deli gibi görenler ona iman etmediler. Çünkü sevgi yok, inanç yok, ittiba yok. Ama sevgili Peygamber Efendimiz yakinen, bak yakinen hissedenler, Ebu Bekir Sıddık gibi, değil mi? Hazreti Hatice gibi, evet, Hazreti Ali gibi, İlk iman edenler onu severek kabullenmiş insanlardı. Onun eminliğine, onun sadakatine, onun doğruluğuna, dürüstlüğüne inanaraktan iman ettiler. Eshabtan bazıları da başta ona iman etmedi. Cenk etti, savaştı. Ondan sonra iman etti. Kim gibi? Halid bin Velidler gibi. Değil mi? Halid bin Velidler gibi. Daha birçok sahabe-i kiram var. Demek ki aşkı Muhammedi'yi gördüklerinde onlardaki iman nuru artmış oldu.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sahabeye vereceği, kendisiyle dini anlatırken, yaşarken, yaşatırken vereceği bir ücreti, bir maddiyatı var mıydı? Hayır, yoktu. O bu işi şevkle ve iştiyakla, Cibril Emin ona ikra oku dediği zaman ben bilmiyorum demişti. İşte tam okuma Mevla'yı bilmeye, Mevla'ya kulluk yapmaya, dini mübin İslam'ı yaşamaya, yaşatmaya, kemale erdirmeye amaçtır. Peygamber Efendimiz fakirdi ama Yüce Allah ganiydi. Allah kullarını ilk önce imtihan eder. Onları yoklukla imtihan etti. Peygamber Efendimiz'i ve sahabe-i kiramı ilk önce yoklukla imtihan etti. Baktı ki onlar sabrediyorlar, gevşekte bulunmuyor. Allah onlara bu sefer zengin insanlara imana gelmesine sebep kıldı. Ve onlar ona tabi oldular Peygamber Efendimiz'e. Ne için tabi oldular? Ondaki ilahi nuru gördüler. Aşkullah'ı gördüler. Mutmain oldular. Razı oldular. Mallarını, mülklerini, atlarını, silahlarını, kölelerini Allah yolunda infak ettiler. Evet. Onlar halisane insanlardı. Allah o sahabe-i kiramdan, Allah o ensardan razı olsun. Demek ki güzel ahlaklı olmak için de ne gerekiyormuş? Sevgi gerekiyormuş. Kişi sevmediğine itaat eder mi? Kişi sevmediğinin yanında bulunur mu? Kişi sevmediğinden aynı yolda gider mi? Gitmez. Bak evladım, sen ta Şam'dan buraya benim Mevlana'yla bir odada ne konuştuğumu sormuşsun. İşte biz bunları konuşuyoruz. Kendine gel kendine. Dinlemesen nefisten geleni, gönlüne. Sen dinle Rabbinden geleni, hak sözüyle. Ya. Mümin hakkı bilendir. Mümin batıla uyar mı? Faniye bakar mı? Neymiş? Mümin hakkı, hakkı bilen batıla uyar mı? Baki olanı bırakıp da faniye bakar mı? Mümin böyle olması lazım.
Kandil olup yanmak varken, dünya için, nefis için sönmek niye? Allah bize bir ömür vermiş. Bizi aşağıların aşağısına indirmiş. Tekrar ulvi aleme, cennete âlâ çıkmamız için ne demiş? İslam'ın nuruyla nurlanın. Aydınlanın. Benim Resullerime tabi olun. Benim kitabıma tabi olun. Benim peygamberlerime tabi olun. Hak din üzerine yaşayın. Ve bunu yaşarken de severek, isteyerek, beni arzulayarak yapın der. Niceleri buraya taht kurmak ister. Niceleri de vardır ki Hakk'a ulaşmak ister. Sen bilmediğine, sevmediğine nasıl boyun eğebilirsin ki? Nasıl onun emirlerini, yasaklarına uyabilirsin ki? Zordur. Aşk işte bunu ortadan kaldırıyor. Onun Habibine tabi olmayı ve onun dinine tabi olmayı kolaylaştırıyor. Her işin bir hikmeti vardır. Bizim Mevlana ile olan hikmetimiz, birlikteliğimiz bir hikmet üzerineydi. Biz birbirimizi açıyorduk. Birbirimizi deşiyorduk. Şunu unutma evladım. Gönülün bir katmanı vardır. Yedi kat gök, yedi kat yer olduğu gibi gönül de yedi kat üzerindedir. O gafleti, o masivayı, o külfeti, o perdeleri, o zulmeti birer birer açtık. Biz mümin insanlardık. Müminlik sadece yetiyor mu Allah'a kavuşmak için? Yetmiyor. Ne gerekiyor? İhlas gerekiyor. Ne gerekiyor? Tabi olmak gerekiyor. Ne gerekiyor? Nefsi ezmek gerekiyor. Men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Kim nefsini bilirse Rabbini bilir. Bir evliyanın sözüdür bu. Ne demek? Nefsinin kötülüğünü bilirsen, şehvetini bilirsen, öfkesini bilirsen, nefsinin sabırsızlığını, tahammülsüzlüğünü, azgınlığını bilirsen, riyasını bilirsen, tam tersiyle muamele edersin. Allah'ın istediği kul olursun, yiğit olursun, sabırlı olursun, muti olursun, güzel ahlaklı olursun, muhlis olursun, cömert olursun, merhametli olursun, istikamet üzere olursun ve dahi Allah da sana hidayet verir. Ve Allah seni sapkınlardan eylemez. Rabbim bizi sapkın kullarından eylemesin. Rabbim bizi hadi esması hürmetine hidayet üzerine eylesin. Gazabına uğrayanlardan eylemesin. Helak ettiği kullarından da eylemesin. Bizleri hidayet üzere olanlardan eylesin.
Kim der hak kapısını çalarsa elbette ona hak kapısı açılacaktır. Kim de batıl kapısını çalarsa elbette batacaktır. Toprak üzerinde her şey toprak olacaktır. Burada aradığını bilmeyen ne bulduğunu da anlayamaz. Burada aradığını bilmeyen ne bulduğunu da anlayamaz. Bulamaç olur. Demek ki amaçsız insan bulamaç insan demek. Burada ne aradığını bilmeyen ne bulduğunu da anlayamaz. Sizler toprak olmayın. Hakka tabi olun. Gerçek aşkı bulun. Hakiki aşk sahibi Allah'tır. Küllü şeyin ilihi raciun. Her şey ona dönücüdür, döndürülecektir. Hesap vardır, kitap vardır, nizam vardır. Nefsiyle cenk etmenin hali, nefsiyle cenk etmeyenin hali çıraya benzer. Bir kişi nefsiyle cenk etmezse aynı çıraya benzer. Bu nefsiyle cenk etmez ki. Çıra yanar, biter. Kurtuluş da bulamaz. Demek ki ne gerekiyormuş? Nefsinle cenk etmen gerekiyormuş. Evladım der, üstadım, İlmi hikmet isteyene verilir. Alıp da uygulayanlara ne mutlu. Her şey Allah'ın takdiriyledir. Tek hüküm sahibi ancak Allah'tır. Bu arada Molla der ki, bakar namaz vaktine hala kırk dakika vardır. Halbuki bir ton mesele konuşmuşlardır. Hala kırk dakika var. Efendim der, birçok mevzuya girdik çıktık ama hala vakit kırk dakika. Ona der ki, evladım, maddeden manaya geçersen zaman içinde zaman, mekan içinde mekan yok olur. Sadece sen kalırsın. Senle ben kalırız. İkimiz de yok oluruz. Bu hak baki kalır. Aman efendim der, neler anlatıyorsunuz? Kitaplarda olmayan şeyleri anlatıyorsunuz. E, gaye zaten kitabı konuşmak değil, kalpten hale geçmektir. Gaye kitap değil, hitaptır. Gönlüne gelip konuşmaktır. Hikmet damlacıklarıyla konuşmaktır. Gök kapıları rahmetle açılır. Yerlere damla damla saçılır. Siz rahmeti alanlardan olun der Şems-i Tebrizi Hazretleri.
Aşıklar böylece maşuğuna kavuşurlar. Biri gelir seni sen eder, biri de gelir seni senden eder. Kal ehlinden hal ehline geçmek kolay mıdır? İlmel yakınlıktan aynen yakınlığa geçmektir. Vesselam. Ve böyle ona aşk dersinde bu nasihatı eder. Allah kıssadan hisse almayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Fatiha.